Size bir örnek anlatacağım. Şöyle düşünün. Bir insan var. Karşısındaki insana diyor ki ya müdürümle bir türlü anlaşamıyorum. Ondan sonra geçen hafta bana, eee, çok kötü davrandı. Eee, ofiste gelip bana hatta bağırdı, çağırdı. Bu durum beni çok üzdü. Ondan dolayı iş yerinde ciddi derecede mutsuzluğum var diye bir şey anlatıyor. Karşısındaki insan ona şöyle bir cevap veriyor. Önce birinci cevabı vereyim, sonra ikinci cevabı vereceğim. Birinci cevap şu: Aa, benim müdürümü bir göreceksin. O da seninkinden beter. O da geçen gün bana geldi milletin ortasında ağza alınmayacak şeyler söyledi. Kendimi çok aşağılanmış falan hissettim. Birinci cevap bu. İkinci cevap ise şu: Aa, öyle mi? Ne zaman yaşadın o sorunu? Yaşadıktan sonra durumun neydi? Onu düzeltmek için ne yaptın? Şimdi birinci cevapta şu var. Sen bir şeyler söyledin bana ama senin yaşadıkların beni hiç ilgilendirmiyor. Ben de iş yerinde buna benzer olaylar yaşadım. Ben de onları sana anlatıyorum. Yani karşıdaki insanı asla ve asla anlamadın. İkinci cevapta ise şu var. Aa, öyle mi? Seni dinledim, anladım ve sorular soruyorum. Konuyla ilgiliyim. Sorununu çözdün mü? Nasıl çözmeyi düşünüyorsun? Yani öyle bir cevap verip o şekilde karşılık verdiğin zaman da karşıdaki insanın ne kadar değerli olduğunu, onun anlatmış olduğu şeylere çok önem verdiğini ve onunla ilgilendiğini göstermiş oluyorsun. Şimdi bu cevaplardan hangisinde karşıdaki insan sizinle daha samimi bir ilişki kurmaya çalışır? Yani birinci cevapta karşıdaki insan şunu söylüyor: Cehennemin dibine git. Ben sana sözde bir sorunumu anlattım. Sen bana daha büyük bir sorunla geldin. İkinci cevapta ise karşıdaki insan şunu diyor: Aa, teşekkür ederim. Ne kadar benimle ilgili, ne kadar, eee, sorunumla ilgilendi diyerek sana bir o kadar değer veriyor. Senin fikirlerine bir o kadar önem verip daha fazla detaylı bir şekilde konuşuyor. İşte bu hani dinlemekle anlamak arasındaki fark.